Çıyanlar ve karapuslar. Diğer bölümlerde çıyan gerçekten carabus erkeğiyle, üstüne basarak söylüyorum, dişiyle hiçbir sorun yaşamıyor. Carabus dişleri çıyanlara saldırmıyor, aksine çıyanlar carabus dişilerine saldırıyor. Onları ısırıyor. Bundan önceki bölümlerde onu gördük. Ve bakın doğada hiçbir şey tesadüfi değil olmadığı gibi acıma duygusu da yok. Beraber yaşadığı canlıyı erkek carabus daha önce ısırmıştı. Çatal kuyruğunu koparmıştı. İlk anteninden zaten ısırarak dengesini bozmuştu. Daha sonra yuvaya her girdiğinde ısırdı ve çıyan tamamen dengesini kaybetti. Sersem sersem sabaha kadar dolaştı. Sabahın ilk ışıklarıyla ilk baktığımda çıyanla ciddi anlamda kapışmalar yaşadı. Yuvarlak oldular. Çıyan tamamen ona sardı falan. Ama bu kapışmaların tamamından çıyan zarar gördü. Erkek carabus hiç zarar görmemiş ve en son sabah uyandığımda baktım, avlamış ve boynunun, bakın daha yeni avlamış, boynuna yakın bir yerden ilk videoda ilk ısırdığı yeri yerden bir daha ısırmış. Çünkü arkadan ısırdığı takdirde, kuyruğa yakın, çatala yakın yerden ısırdığı takdirde çıyan kesinlikle karşılık verecektir. Boynuna yakın, kafaya yakın yerden ısırmış ve çıyanın hareketlerini engellemiş. Böylece bakın kafaya yakın yerden ısırınca zaten istediği gibi de taşıyabiliyor. Kabın içerisinde rahat rahat istediği en elverişli yere götürüyor. İlk avladığı yere getirdi tekrar, bir tur attı getirdi. Orada artık çiyanda ısırılmadık yer bırakmadı. Normal hayatta bunları gözlemlemek kolay değil. Bunlar bir dövüş videosu falan da değil. Bu tamamen avlanma videosu. Normal şartlarda bunlar bir arada yaşıyorlar. Doğada da yaşıyorlar. Fakat işte bu sahnelerin olduğunu biz doğada göremiyoruz. İkisi de gece avcısı. Oluşu da bir dezavantaj. Ama birbirlerini avladıkları görülüyor. Aslında avlayan carabus benim tahminime göre. Çünkü çıyanın defalarca karapusa gelip sarıldığını, onların dişi ve erkeğin arasına girdiğini gördüm. Ve hiçbir saldırma, yeme belirtisi, av gibi görme gibi bir durum görmedim.
Çıyan bunları bir rakip olarak görmüyor. Muhtemelen çıyanların gözleri kör denecek kadar az görüyor. Benim tahminime göre. Antenleriyle her şeyi algılıyorlar. Sert bir kabuk. İnsan elini de ısırmıyor mesela. Bunu ben çok iyi biliyorum. Şayet bir çıyanla karşılaştığınızda tutmayın. Elinizi önüne koyun. Şayet elinize çıkarsa dahi ısırmayacaktır. Hatta elinize çıkmamak isteyecektir. Israrla elinizi önüne koyarsanız çıkmak zorunda kalır. Çıksa da ısırmaz. Kuytu bir yer bulur. Elinizin üzerinde veya avuç içinde karanlık ve kuytu bir yer bularak orada yatmayı tercih edecektir. İşte karapusları da kendine av olarak görmüyor ama düşman olarak onu da görmüyor. Defalarca geldi. Şu anda kendini yiyen böceğe kafasını koyup yattı üzerinde. Ne zaman ki böcek onu ısırır veya ona ciddi anlamda dokunursa o zaman ani bir refleksle, işte bu da gözlerinin çok az gördüğü anlamına geliyor. Ani bir refleksle dönüyor ve saldırıyor. Dokunulmasını istemiyor. Kendisine dokunulduğu takdirde hamle yapıyor. Ama kendisi bir karapusa saldırmıyor. Carabus uzun denemelerden sonra önce boynunun altından ısırdı yuvasına girdiği için. Ondan sonra bence ilk önce anteninden ısırdı çünkü çıyan kabın içerisinde daireler çizmeye başladı ve anteninin bir tanesini kullanamıyordu. Ama çok şiddetli bir ısırık değil herhalde ama can yakmış muhtemelen. Saatlerce daireler çizdi. Ondan sonra üçüncü segmentinin alt kısmından ısırıldı. Daha sonra çatal kuyruğunun bir tanesi koparıldı Carabus tarafından ve bunun tarafından. Ve yine yine tekrar tekrar geldi çıyan. Bunun yanına yattı. Hatta üstüne yattı diyebilirim. Diğer bölümlerde görürsünüz. Üstüne yattı diyebilirim. Kafasını koydu karapusun üstüne. Carabus un kurdunu yerken defalarca geldi, ona sarılıp yatmayı tercih etti. Yani bir düşman, bir rakip olarak görmüyor. Çıyanlar, bakın insanlar tarafından korkulan canlılar ama aslında hiç de korkulacak canlılar değil, çok masum canlılar olduğunu görebiliriz. Tamam, bu video gerçekten üzücü ama görsel kalitesi Ön planda olan bir video olsun istiyorum. Çünkü bunları göremiyoruz. Karanlıkta gerçekleşen şeyler bunlar. Ben doğanın içerisindeyim ve çok defa çıyan görüyorum. Çıyanlarda uzuv kayıpları çok gördüm. İşte bacağı, çatalı, özellikle çatalları olmadığı zaman çok dikkat çekiyor. İşte bu çatalları falan ben diğer çıyanlarla yapılan münakaşalarda falan kopmuş olabileceğini düşünüyordum. Karapuslar yapıyor. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Karapuslar gerçekten de tehlikeli böcekler. Diğer canlılar için, insanlar için değil de diğer canlılar, özellikle erkekleri. Her türlü fırsatı değerlendiriyor. Kaçan bir çıyanın gidiyor, bacaklarından bir yerden tutuyor, ısırıyor. Çıyan yuvaya her girmek istediğinde ısırıldı. Defalarca ısırıldı ve bu ısırıklar çıyanı, aslında bu karapusun bir avlanma tekniği bence. Her ısırık çıyanı paniğe sevk ediyor, zaten görmüyor, dolaşıyor, yine serin yer arıyor ve girdiği yine mecburen doğada bu bir kaya olacaktır. Yine aynı kayaya geliyor, giriyor. Ve kayaların altlarında hemen hemen bütün hepsinde karapuslarla karşılaşıyor. Ve aldığı her ısırıktan sonra dolaşmak zorunda kalan çıyan yorgun düşüyor. En son işte halsiz kalıp ve düşmanını tanımadığı için yine geliyor bir karapusun yanına uzanıyor. İşte en yorgun düştüğü anda da en son darbeyi yine bir dost bildiği karapustan yiyor diyebiliriz. Gerçekten de bu video beni çok şaşırttı. Yani bir karapusun çıyanı yiyebilmesi bana çok enteresan geldi. Normalde ebatlara falan baktığımızda ve saldırganlığına ve hızına baktığımızda, zehirli de oluşuna baktığımızda çıyanların karapuslar, yani bana bir sene önce böyle bir soru sorsalardı ben çıyanlar yiyor diyebilirdim, çıyan avlar diyebilirdim. Ama tam aksine zaman içerisinde işte karapuslara çıyanların ve akreplerin bir şey yapamadığını gördüm. Ve bununla ilgili çıyanların efendisi, akreplerin efendisi diye iki tane video çektim. Gerçekten de ne çıyanlar ne de akrepler karapusa hiçbir şey yapmadı. Fakat başka bir karapusu, bu videoyu yayınlamadım herhalde, hala montajda kaldı öyle o. Yine bu efendi dediğimiz ufak bir karapustu, muhtemelen erkekti. Daha iri bir karapusu akreplerin yanına koydum. Bir şey yapmadığını biliyorum ya karapusların artık. Karapusun bir gün sonra tamamen yendiğini, bir akrep tarafından yendiğini, hatta akrebin ağzında çekimini de yaptım çünkü, yarısının yendiğini gördüm.
Muhtemelen karapusların dişilerini yiyorlar. Akrepler karapusların dişilerini yiyor. Ve çıyanların ve akreplerin dokunamadığı, hatta çıyanların av olduğu karapusların erkekleri. Dişi karapuslar gayet sakin. Hiç saldırgan değil. Ama erkekler tam bir psikopat diyebiliriz. Kabın içerisinde haldır haldır koşturuyor, dişisine de saldırıyor, çiyana da saldırıyor. Çiyana her fırsatta, her karşılaştığında bir ısırık veriyor. Bu ısırıkla gözleri de iyi görmeyen çıyan panik halinde koşturuyor ve en büyük hatayı yapıyor. Enerjiyi düzgün kullanmıyor. Ve her ısırıktan sonra bir tur atan çıyan iyice yorgun düşüyor ve düşmanını da tanımıyor. İşin ilginç yanı bu. Bence kimyasallar burada devreye giriyor. Erkek karapusu düşman olarak görmüyor. Isırıldığı yere tekrar geliyor ve yanına uzanıyor. Ve tekrar ısırıyor. En sonunda o kadar bitkin düşüyor ki yeniliyor. Bakın şu anda ölü değil. Hala yeniliyor. Neredeyse iki segmentin içini boşalttı. Ama hala canlı. Dolayısıyla çıyanlar hiç de böyle korkulacak canlılar değil. Tamam, zehirli. Özellikle büyüklükleriyle orantılı olarak zehirli olduğunu söyleyebiliriz. Zehir bezleri hemen kafanın arkasındaki birinci segmentte olduğunu biliyorum. Çok hareketli canlılar ama bir o kadar da hassas canlılar. Her şunu söyleyebilirim, popülasyonu az değil. Gece avcıları olduğu için insanlarla karşılaşması zor gibi gözükebilir. Gözükmeyebilir, göremeyebiliriz, az görüyor olabiliriz ama doğanın içindeyim, her yerde çıyanlarla karşılaşıyorum. Yeter ki uygun sıcaklık ve nem olsun.